Selamlar, ben Semih. Sezonun ilk kupa videosuyla karşınızdayım. Şu anda dünyada 64. sıradayız ve uzun bir aranın ardından ilk defa kupada oynuyoruz ve bakalım bu videonun sonunda nereye kadar çıkabileceğiz. Bu arada biliyorsunuz biz kendi destemizi yapmıştık ve dünya ünlü bir deste olmuştu. Ve arkadaşlar e-sporda bile en fazla kullanılan desteler arasına girmişti. Ve artık yeni dengelemeyle artık destemiz dengeli hale geldi. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi başlayalım. Havanı biraz daha köşeden bırakalım. Eğer direkt en ortadan bassaydık rakip ana kulesini açabilirdi ve maçı kaybedebilirdik. Şövalye hepsini tutar. Evet, rakip muhafızlar destesi kullanıyor.
Don't call me princess.
Bu arada bol şans diyelim, emojimizi atalım, onu unutmayalım. Agresif bir hareket geldi, şu an iksir yok.
Real numbskulls.
Çok güzel savunduk. Kulemize çizik bile almadık. Ve Prenses Kulesi kullandığımız için de önde başladık. Artık en iyi kule birliği Prenses Kulesi gibi gözüküyor. Fişekçili ana kulemizi açalım. Maç boyu baya yardım edecek. Evet, ilk maça mükemmel başlıyoruz. Hatta kusursuz başlıyoruz. Bu maçta rakip sürekli bize baskı yapacak ve eğer iyi savunursak bu maçı kazanabiliriz. Maalesef kulemize patlayacak. Güzel varil ama kulemize patladığı için baya bir vurdu bizim kulemize. Güçlü madencinin özelliğini basabilir öbür tarafa doğru. Elimizden varili çıkartırken çok dikkat etmeliyiz çünkü varilimize atmamız gereken bir sürü kart var rakipte.
Bold and bashful.
Rakip inanılmaz baskılıyor. Fişekçi maalesef kulemize vuracak bir tane. Rakip bu kadar baskılı oynarken bizim kulesine dokunmamız bile çok zor. Bir hatasını yakalayıp kontra atak yapmamız lazım.
Just sharpening my knife.
Şimdi bir arkadan çıkmayı deneyelim artık. Küçük prensimiz zaten öldüremiyor büyük büyüsü olmadığı için.
Real numbskulls.
Yine köprüden muhafızlar attı. Çok yanlış duvar yıkıcı. Şimdi bu hatasını değerlendirebiliriz. İnanılmaz kârdayız. Güzel bir zehir.
Bir de özelliğimizi basalım. Aha, kulesine vuruyoruz. Normalde kulesine gitme şansımız yoktu bu eşleşmede. Ama öyle bir hata yaptık ki çok iyi değerlendirdik.
Really numbskulls.
Fırsat geldiğinde saldırırız ama birazcık daha defansa çekilmeye çalışalım bundan sonra. Bayağı bir öndeyiz çünkü. Yine arkadan kart toplamaya çalışalım.
Really numbskulls.
Bırakalım duvar yıkıcılar vursun. Çok öndeyiz çünkü. Sağdan fena zorluyor. Güzel iksir kazandık. Burada mezar kartı zehri sallayabiliriz. 3x'teyiz. Muhtemelen goblinler atacak çünkü bayağı bir goblin kartı var, evet. Son defa basıyor.
Really numbskulls.
Zehir muhtemelen orayı bitirecek. Havan bitirdi. Çok güzel, çok iyi savunma yaptık ve bayağı bir kupa alacağız bu arada. Şimdi fark ettim. Ve ilk baştan 41 kupa almayı başardık. Dünyada ilk 50'ye garanti girdik şu an. Evet, karşımızda XL'ci Lemon Tree var. Bu adamın isminin anlamını daha önce söylemiştim ama tekrar kısaca anlatayım. Oyunun ilk yıllarında XL'ci bir Lemon Tree vardı. Oyunu bıraktı sonra bir anda kayboldu. Hep dünya birincisi oluyordu. Onun ismini yaşatmak için XL'ciler ismini Lemon Tree koyuyorlar. Ama oyunun ilk yıllarındaki oyuncular bugün günümüzde oynasalar bence çok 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 daha zorlanırlar. Oyunculuk bayağı kötü ilk yıllarda. Defansif havan diktim çünkü X'e bastığında korumasız kalırdık. Roket biraz agresif de özgüvenli oynadı rakip. Arkadan kart bırakalım bari bu yüzden. Orada havan dikmek zorundaydık çünkü X'e bastığında bayağı kötü durumda kalırdık. O yüzden kötü bir hamle yapmadık. Maalesef gerideyiz ama umarım çevirebiliriz. Arkadan çıkmaya devam.
Doing it for the fam.
Rakip Ice Bow oynuyor. O yüzden defansı çok kuvvetli. Şövalyeyi bırakalım küçük prensi korumak için. Şimdi mezarlığı sallayabiliriz.
Maalesef Anka'mız biraz geç kaldığı için hiçbir işe yaramadı. Bu yüzden muhtemelen X'e yiyebiliriz. Üstelik gerideyiz. Maalesef biraz talihsiz başlayan bir maç oldu. Ama mezarlıkla 3x'te falan açılabiliriz ama aynı anda rakip de 3x'te açılacak. Çünkü sadece savunup roket sallayacak. Havanla saldıralım. Evrimli havan elimize gelirse belki onunla yakalayabiliriz. Küçük Prens'in özelliği artı varil X ayını öldürür.
You boring.
Garanti olsun diye evrimli havan bıraktım. Bir de mezarlık sallayalım çünkü evrimli havanla zaten uğraşıyor. Çok güzel vurduk kulesine. Evet, artık öndeyiz. Küçük Prens artı özellik.
Doing it for the
X yerine geçit vermiyoruz. Ankamızı arkadan bırakmayalım, roketi var çünkü. Rakip roket atarsa tekrardan öne geçer. Havanla saldıralım. Evrimli havana karşı çok zorlanıyor zaten, gördük az önce.
Doing it for the fans. I warned you! What up? Future King over here.
Güzel savunma. Hakikaten rakibe hiçbir açık vermiyoruz. Kulemize sadece roketle vurabildi. Roket fırsatı vermemeye devam. Hemen biz yeriz zaten, sağ tarafa da neredeyse aynı vurmuşuz sol tarafa vurduğumuz kadar. Şövalyeyi sağa atalım çünkü soldan çıkamıyoruz roketi var diye. Hemen havanı basalım. Roket bastığı anda saldırmak isterim, elinde 4 iksir kalıyor diye. 3 kart döngümüzü açtık. Destemizin özel gücü 3 kart döngüsü açıp mezarlık sallayıp durmak. Tamam, biz de öbür tarafa saldırırız. Hemen bir tane daha mezarlık çevirmeye çalışıyorum. Geldi mezarlık. Yine 3 kart döngüsünü açalım küçük prens atıp. Sonra yine mezarlık sallayıp duralım. 30 saniye kaldı. Bir tane daha mezarlık geldi.
Mükemmel oynadık. Bu adamla da bayağı bir kupa alacağız. İlk maç 41 kupa kazanmıştık. Bakalım şimdi kaç kazanacağız? 38 kupa. Çok iyi. Havan açılışla direkt başlayalım. Bu adam evet dev mezarlık oynuyor.
Excuse me, don't you know who I am?
Eşleşme sıkıntılı ama eğer bir açığını yakalarsak ilk maçta olduğu gibi o zaman yakalayabiliriz. Of, mükemmel vuruşla başlıyoruz maça. Tamam, güzel oldu bu. Şimdi bekleyelim bakalım adam ne yapacak. Atıcı atacağını biliyorum ama küçük prensi arkadan bırakalım.
Bold and bad.
Bizim başlamamız lazım çünkü 1x'te biz avantajlıyız. Destemiz kısmen hızlı. Evrimli havanı çevirip eğer onunla yakalayabilirsek aslında bu maçı çözeriz. Ama öyle yapamazsak iş sıkıntı. Önüne dev gelebilir gadget'ının. Havana çekelim. Güzel. Kuşumuzu patlaması için atmıştık ve çok da güzel oldu bence. Oo, bir de oklar attırdık. Güzel güzel. Yalnız şöyle bir problem var. Mezarlığa zehir atsak bile mezarlık kulemize vuruyor. O yüzden bayağı bir sıkıntı bir durum. Mesela bu kadar hasar yemeyi aslında hak etmedik diyebilirim ama şöyle bir soru sormak istiyorum. Neden zehri mezarlık antisi olarak zaten sınıflandırıyoruz? Yarasayı bir şey atmamıza gerek yok. 2x'e doğru giriyoruz ve maalesef maç başa baş.
Kneel,
Evet, savunma yapmamız lazım.
doing it for the fans.
3 kart döngümüz açık olduğu için hemen zehir atıp yenisini çevirebiliriz. Kuleye vurmasını diye havan attım. Güzel, mezarlık kartlarımızla savunalım, sonra kontra atak yapacağız. Mezarlığı tutmanın sırrı budur. Zehir atmak değil bence. Kartlarımız toplandı. Basalım mezarlığı. Çok güzel geliyoruz. Mükemmel vurduk. Ama sadece defansa çekilecek kadar iyi vurmadık.
Kneel, numbskulls.
Güzel, hala öndeyiz. Arkadan çıkmaya devam. Birazcık da aynı yönden kart atmaya çalışıyorum saldıramasın diye.
Kneel, numbskulls.
Hazır orada yumurtamız varken evrimli havanla saldıralım. Atıcıyı öldürürsek yolumuz açık.
Bold and bashful.
Şu an sadece 3 hasarla öndeyiz.
Excuse me, don't you know who I am?
Güzel defans kurduk. Yeni zehri çevirebiliriz, o yüzden zehri bıraktım. Kartlarımızı da savunalım.
Excuse me, don't you know who I am?
Gene kartlarımız güzel toparlandı. Mezarlığımızı basalım. Elinde iksir kalmadı. Çok güzel vuracağız. Bir de havan basalım iksir yok diye. Çok güzel gidiyoruz şu an.
What up? Future King over here.
Evet, bu hasar bize yeter. Gerçekten bu maçı kazanmanın sırrı rakibin mezarlığını kartlarla savunmak. Eğer savunabiliyorsak. O dev kuleye gitmez. Evet, 3'te 3 gidiyoruz. İlk kupa videosu bence şu an çok güzel geçiyor. Umarım son maçta kopartırız da çok güzel sıralama yükselmiş oluruz. Zaten şu an dünyada ilk 20 civarındayız. O zaman son maçımıza geçelim. Evet, karşımızda Antonio Rudiger var. Biliyorsunuz bu adam son zamanlardaki bizim düşmanlarımızdan bir tanesi çünkü sürekli emoji atıyor. Eski ismi Desti. Havan açılışla direkt başlayabiliriz. Gerçekten son maçta güzel denk geldi bu adama karşı. Artık çok fazla kişi top kullanmıyor. Acaba ne oynuyor? Arkadan küçük prensi bırakalım. Elinde 5 iksir kaldı atıcı attığı için. O yüzden tersten girebiliriz. Kasırga yanlış attı, bravo diyelim. <laughs> Özelliğimiz basalım. Fazla iksir kalmadı attığı kasırgadan dolayı. Küçük Prens kulede. Maça inanılmaz başladık. Bravo diyelim rakibe. Fark ettiyseniz şimdiden toksikleşti zaten. Biz de ona aynı emoji atalım. Tabi bulabilirsek. Evet, burada. Rudiger'e karşı Brix'te böyle agresif oynamamız gerektiğini, hele atıcı attığında tersten saldırmamız gerektiğini önceki maçlardan tecrübe etmiştim. O yüzden doğru yaptık. Ankamızı da atalım. Havaya vuran bir kartını şu ana kadar göremedim.
Mezarlık sallamayalım, zaten öndeyiz.
Sharpening my knife.
Havanı sola doğru atacağım çünkü atıcı da görsün havanı. Anka dönerse çok iyi olur. Bravo be. Hakikaten desteğimizi çok özlemişim. Önümüzdeki günlerde belki dünya 1'e bile kazabiliriz. Şöyle dozunda bir emoji atmak istiyorum arkadaşlar. Fazla abartmıyoruz. Rakip kadar abartmıyoruz. Bir daha mezarlık sağlayabiliriz çünkü iksirimiz dolu ve sağda kartlarımız var. Mezarlık yine çok fazla vuruyor. Çok fena öndeyiz arkadaşlar. Kalabalık yere zehir atmak lazım. Bence bu dönemde Elektro Dev oynamak gerçekten cesaret istiyor. Çünkü Elektro Dev metadan bayağı bir çıktı. Savunmada açık vermeyelim. Hala kulemize dokunamadı. Eğer iyi savunma yaparsak da dokunamamaya devam edecek. Biraz oyun yönünü açmaya çalışıyor.
What up? Future King over here.
Yine havana çekelim. Ankamız yine dönebilir bu arada atıcıya. Bravo be. Atıcı vurmasın diye iskeletler bıraktık. Ama gitti kuleye vurdu atıcı. Olsun. Hemen de bravo diyor.
What up? Future King over here.
Aslında toksik rakiplere karşı emoji atmayınca daha çok sinirleniyorlar. Güzel defans yapmaya devam. Haydi başaracağız. 10 kişi izliyor bizi şu an. Açık vermiyoruz. Aynen devam. Sadece biraz daha dayanmamız lazım. Sonrasında bayağı bir yükselmiş olacağız dünyada. Havanımı birazcık daha önden atıyorum çünkü elektrodevini ittirmeye çalışıyor atıcıyla. Şimdi kasırga atacak küçük prensimize. O yüzden varil sağladım. Çok güzel. Kartlarımız toplandı. Burada da mezarlık sallarız. Evet defansa çekildik ama komple defans yapmayacağız tabii ki de. Zehir fazla kaçar burada, bekleyelim. Defans açığı vermemeye devam ediyoruz. Adam gerçekten çıldırdı. Çok iyi galibiyet.
You know who I am.
Hemen bir tane daha havanımız döndü zaten ama atmaya gerek yok. Elektrodevi savunmayı biliyorsanız elektrodev çok basit. Sallayalım mezarlığı, bu işi bitirelim. Kartlarımız çok fena birikti yine. Gerçekten elleri kolları bağlandı rakibin. Evet, kule alıyoruz. Benim en sevdiğim toksik emoji dili dışarıda olan domuz emojisi. Çünkü rakibi anlatıyor bence. Rakibi taklit ediyor. O yüzden onu bırakalım ve çok güzel kazandık. Destemiz harbi yaşlanmamış. Destemiz inanılmaz güçlü ve böyle 4 tane çok güzel defansla çok güzel ataklar maçları kazandık. Ve bakalım dünyada kaçıncıyız? 60'larda başlamıştık ve dünyada 15'e sadece bir videoda çıkmışız. O zaman duruma göre devam ederiz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olabilirsiniz. Her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.